Hassa Kaymakamından trafik kuralları uyarısı.
Biz sizin canınızı sevdiğimiz için, canınızı korumak için böyle bir uygulamaya gittik. Öyle bir planlama yaptık. Evet. Son haftalarda çok ciddi kazalar var biliyorsunuz. Evet, ölümlü kazalar, ağır yaralanmalı kazalar. Evet. Bir kural tanımazlık var ilçemizde maalesef.
Hatay'ın Hassa ilçesinde son günlerde artış gösteren trafik kazaları üzerine Kaymakam Safa Kahraman, hem vatandaşları bilgilendirmek hem de alınacak önlemleri yerinde görmek amacıyla trafik uygulamasına katıldı.
Ama son günlerde trafik kazası çok oluyor. Önüne geçmek için yeseydim de emniyetimiz, jandarmamız beni uyarsaydı da bu kaskı taksaydık, bu canımızı kaybetmeseydik diye ağaları süzümleniriz. Biz sizleri düşünüyoruz, sizlerin canını düşünüyoruz. Burada bizim maksadımız ceza yazmak değil. Bizim buradaki derdimiz bu kazaları azaltmak.
Hassa Kaymakamı Safa Kahraman, Aktepe Mahallesi ana kavşağında gerçekleştirilen trafik denetiminde Emniyet Amiri ve Jandarma Komutanı ile birlikte sahada yer aldı.
Ben bakıyorum, yani 100 tane motosiklet görsem 5'i 10'u ya takıyor ya takmıyor. Bu aslında motosiklet olan vardır. Yarın bir gün ceza yediğinizde kaymakam niye bizim canımızı yaktınız demeyin. Biz sizin canınızı sevdiğimiz için, canınızı korumak için böyle bir uygulamaya gittik. Ya bir kask 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira kalitesine göre değişiyor. Siz bu kaskı alacaksınız, hayatınız boyunca kullanacaksınız. Yani her şeye para veriliyor. Doğru mu? Kıyafete para veriyorsun, gözlüğe para veriyorsun, telefona para veriyorsun ama insan canı bunlardan daha ucuz değil.
Bir ayda 30 kaza, 5 can kaybı. Hassa'da son bir ay içerisinde hız limitine uymama, kırmızı ışık ihlali ve kavşaklarda şerit ihlali gibi nedenlerle 30 trafik kazası meydana geldiğine işaret eden Kaymakam Kahraman bu kazaların 18'inin motosiklet kaynaklı olduğu, 5 kişinin hayatını kaybettiği, 50 kişinin ise yaralandığını kaydetti.
Etrafınıza, eşinize, dostunuza söyleyin, bu kaskı takın. Arsuz'a gittim. Arsuz'da az çok bir trafik kültürü oluşmuş. İnsanlar daha çok kask takıyor. Ama Hassa genelinde özellikle hem depremden dolayı bir kural tanımazlık var. İnsanlar ışıklarda durmuyor, hatalı sollama yapıyor. Siz burada ne yapacaksınız? Gerekirse açıklama yapacaksınız. Aktepe esnafı olarak, halk olarak. Biz uygulamaların devam etmesini istiyoruz. Başka hiçbir canımızın yanmasını istemiyoruz. Çocuklarımız, gençlerimiz bizim için kıymetli diyeceksiniz.
Kaymakam Safa Kahraman, uygulama sırasında vatandaşlarla da sohbet ederek trafik güvenliğini artırmak adına atılacak adımlar konusunda fikir alışverişinde bulundu. Sürücülere uyarılarda bulunan Kaymakam Kahraman, trafik kurallarına uyulmasının can ve mal güvenliği açısından hayati öneme sahip olduğunu vurguladı.
Abdesti var.
Evet, camımızı indirebilir miyiz? Selamünaleyküm. Ben ilçe kaymakamı. Nasılsınız?
Hoş geldin abi.
Nerelisin?
Buralıyım abi.
Neresinden? Aktepe mi? Biliyorsun son bir ayda ilçemizde çok kaza meydana geldi. Biz de uygulamalarımızı artırarak devam ettiriyoruz. Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Sıkıntı yok.
Trafik kurallarına uyuyoruz. Hız limitidir, kırmızı ışık ihlalidir. Her şey sizin için. Hadi yolunuz açık olsun. Görüşmek üzere. Evet, selamünaleyküm. İsim ne? İyi, kemerimizi takıyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz. Biliyorsunuz.